Harf devriminin amacını İsmet İnönü yıllar sonra hatıralarının ikinci cildi iki yüz yirmi üçüncü sayfada şöyle anlatıyordu. Harf devriminin tek amacı ve hatta en önemli amacı okuma yazmanın yaygınlaşmasını sağlama değildir. Okur yazar oranının düşük oluşunun yegane sebebi alfabenin öğrenilmesinin zor olduğu değildi. Uzun yıllar devlet eğitim sorununa eğilmemiş, kütlesel eğitime önem vermemişti. Devrimin temel gayelerinden biri yeni nesillere geçmişin kapılarını kapamak, Arap İslam dünyasıyla bağları koparmak ve dinin toplum üzerindeki etkisini zayıflatmaktı. Yeni nesiller eski yazıyı öğrenemeyecekler, yeni yazıyla çıkan eserleri de biz denetleyecektik. İşte o elitlerin denetlediği bin dokuz yüz otuz üç basımı Tarih iki Orta Zamanlar adlı okul kitabında İslamiyet'le ilgili bakın neler yazılmıştı. Kabe, mikap yani tavla zarı şeklinde demektir. Filhakika Kabe zar şeklinde, insan boyunda dört duvardan ibaretti. Duvarlar harçsız, adi taştan yapılmıştı. Binanın çatısı da yoktu. Dört köşesinde dört taş vardı. Bunların en meşhuru Hacer-i Esved denilen bir kara taştı. Kabe çok eskidir. Ne vakit ve kimler tarafından yapıldığı bilinmiyor. Arap ananesi Kabe'nin inşasını İbrahim peygambere atfetmektedir. Arapların aralarında yayılan bir ananeye göre İbrahim karısı Hacer'le oğlu İsmail'i buraya getirmişti. Zemzem de onlar için fışkırmıştı. İbrahim oğlu İsmail'le birlikte Kabe'yi bina etmişlerdi. Bunların hepsi bittabi sonradan uydurulmuş masallardır. Aynı kitabın bin dokuz yüz otuz bir tarihli baskısında daha ilginç ayrıntılar vardır. İşte bir örnek. Muhammed de Mekke'den kalkıp Medine'ye kaçtı. Buna hicret denildi ve bu hicret İslam tarihine sonradan başlangıç oldu. Takdir edersiniz ki böylesi bir rezilliği bu noktada kesmekte fayda var. Tek parti